Merhaba, iyi akşamlar arkadaşlar. Yeni bir yayınla birlikteyiz. Bugün 10 Kasım 2022. Bu akşamki yayınımızın konusu İran ve özellikle Rohilat Kürdistan. Çünkü orada halk isyanı devam ediyor ve 54 günü geride bıraktı. Son durum nedir, ne değildir ona bir göz atacağız. Çünkü protestolar giderek yaygınlaşıyor. Rejim, İran rejimi halka saldırdıkça halkın öfkesi daha fazla kabarıyor ve bu öfke daha değişik eylemlere, daha görkemli, daha büyük eylemlere yol açıyor. Oraya bakacağız. Ne var ne yok, son durum nedir, 54 günde neler öne çıktı ve konuya dair bugün PJAK eş başkanı Siyabend Moini'nin çok önemli bazı açıklamaları var. Siyamend Moini Hewlati gazetesine konuştu ve İran'daki durumla ilgili PJAK'ın perspektifini, PJAK'ın politikasını anlattı. PJAK bu protestoların neresinde, PJAK'ın tutumu nedir, PJAK'ın İran'ın geneline ilişkin nasıl bir vizyonu var, PJAK'ın diğer Kürt partileriyle ilişkileri nasıl, diğer Kürt partileri son 54 gün içerisinde nasıl bir performans sergilediler ve PJAK gerillaları Rojhilat'ta var mı yok mu? Yani şu anki bu protesto eylemleri içerisinde var mı yok mu? Ne zaman devreye girerler? Bu konuya dair Siyament Moini'ye sorular soruldu ve kendisi de cevaplar verdi. Bunu da sizinle birkaç dakika içerisinde özetlemeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, dediğim gibi 54 gün bitti. Bugün 54. gündü protestoların. Jina Amini'nin Tahran'da katledilmesinden sonra bu protesto eylemleri başladı ve 54 gün içerisinde tabii ki daha önce de birkaç yayın yaptık ama bu 54 gün içerisinde çok önemli gelişmeler oldu ve protesto eylemleri dalga dalga büyüdü. Yani şöyle başlamışsa grafik bu kadar yükseldi. Bir geri adım atma durumu olmadı. İran rejimi şimdiye kadar yüzlerce kişiyi katletmiş, binlerce kişi, belki de on binlerce kişi tutuklanmış, gözaltına alınmış, bazılarının akıbeti bilinmiyor ve binlerce kişi de yaralı. Çok net veriler yok, onu söylemek gerekir. Çünkü hem İran İnsan Hakları Kuruluşu, hem Rojhilat Kürdistan İnsan Hakları Kuruluşu, hem Hengaw, bu da Kürdistan İnsan Hakları Kuruluşu. Bunlar çeşitli veriler yayınlıyorlar. Geçen gün, 2 gün önce Birleşmiş Milletler'e bağlı bir kurum da bir açıklama yaptı. Ama İran'da sağlıklı bilgi akışı bulunmuyor maalesef. Çünkü orada internet kesiliyor veya yavaşlatılıyor. İşte telefonlar, halka yönelik baskı silsilesi var. Dolayısıyla çok net bir bilgi elde etmek, çeşitli sayılar, veriler vermek mümkün değil. Ancak şimdiye kadar kesinleşen sonuçlara göre bu 54 günlük süre zarfında şimdiye kadar, daha doğrusu 2 gün öncesine kadar 314 kişi katledildi İran rejim güçleri tarafından, 314 kişi ki bu yani şimdiye kadar cenazesi toprağa verilen, kitlesel şekilde işte kayıt altına alınan ve aileleriyle, çevreleriyle görüşülerek yapılan tespitlerdir. Bunu söylemek lazım. Sayı bundan daha fazla olabilir ve 5228 kişi de yaralı. Bu sayı bu da kesinleşmiş sayıdır. Ancak mutlaka daha fazlası var. Çünkü bazıları hastaneye gitmiyor, bazıları hastaneye gidince rejim güçleri tarafından yakalanıyorlar vesaire. Bazı yaralılar bundan dolayı ama binlerce yaralı var. Yani bu yaralılar 5000, 6000'den fazladır. Tabii her yaralının durumu da aynı değil. Onu belirtmek gerekiyor. Şimdiye kadar 10.000'den fazla kişinin gözaltına alındığı söyleniyordu. Ancak bugün Siyament Moini'nin söylediği ki birazdan açıklamasına değineceğim. Siyament Moini'nin PJAK eş başkanı, o diyor ki Sayın Moini 20 binden fazla tutuklu ve gözaltı var diyor. Yani kendi tahminlerini ve çünkü onların yerelde komiteleri var, bağlantıları var. Daha net, daha sağlıklı, net olmasa da daha sağlıklı, kesine daha yakın, doğruya daha yakın bilgilere sahipler. Bunu söylemek gerekiyor. Şimdi tabii ki bu 54 günlük süre zarfında sadece işte kaç kişi öldürüldü, kaç kişi yaralandı, kaç kişi tutuklandı, bunlar da çok önemli. Ancak bu 54 güne süre zarfında, yani neredeyse 2 ay olacak, çok önemli bazı şeyler öne çıktı. İran'da halklar arası acayip muazzam, İran rejiminin bile şaşırdığı ve daha doğrusu herkesin şaşırdığı halklar arası, değişik inançlar, kesimler arası çeşitli işte orada halklar var, Kürtler, Beluciler, Azeriler, Farslar, Araplar vesaire, müthiş bir sinerji, bir ahenk oluşmuş, bir işte şey, yani bir koordinasyon olmasa da bu eylemlerin içerisinde ama halklar birbirlerini selamlayan eylemler yapıyorlar. Yani İran rejiminin halklar, inançlar arasındaki İran'daki işte çeşitli kesimler arasında nifak ekme politikası iflas etmiş demek doğrudur. İran rejimi de kendi yandaşlarını işte zaman zaman sokağa çıkartıyor. Onlar da protesto eylemleri falan düzenliyorlar ama o bir devlet organizasyonu, devlet tezgahı. İran gibi bir yerde 54 gün kesintisiz bir şekilde sokakta olmak müthiş bir şeydir. Yani bu çok çok böyle kolay cümlelerle tarif edilecek bir durum değil. Ve komiteler oluşmuş, yerel komiteler, özellikle Kürdistan bölgesindeki Kürtlerin örgütleme tecrübeleri var başka parçalardan, işte güneyden, Rojava'dan, Türkiye'den kaynaklı olarak ve orada tabii PJAK var, KODAR var, başka Kürt örgütleri var. Yerel komiteler oluşmuş.
Öz savunma birlikleri oluşmuş. Kadınların kendi aralarında kurdukları öz savunma birimleri var. Bu da yeni bir şey Rojhilat'ta ve İran'da. Çünkü orada şimdiye kadar öyle şeyler yoktu ve üniversite gençliği ayakta, sanatçılar, aydınlar, akademisyenler ilk defa böyle bir motivasyonu yakalamışlar, açıklama yapıyorlar. İşte başörtüsünü protesto eden, çeşitli şekillerde protesto eden inisiyatifler, eylemler gelişiyor. Kimse artık rejimi neredeyse takmıyor demek doğru olur. Korku duvarı aşılmış. Yani İran'ın artık eski İran olması, ha rejim hemen yarın yıkılacak öyle bir noktaya geldi demek yanlış olur. Çünkü İran çok değişik bir ülke. Doğrudan konumuz olmasa da İran'da rejimi yıkmak, orada bir halk devrimi gerçekleştirmek yani biraz biraz daha çaba gerektiriyor. Mümkün değil demiyorum, mümkündür. Halkın şu 54 günlük süre zarfında ortaya koyduğu protestolar, bu performans zaten bunun mümkün olduğunu gösteriyor ama daha kat edilmesi gereken çok mesafe var. Yani İran kolay değil, onu demek istiyorum. İran'la mücadele ederken Irak'ta, Türkiye'de, Suriye'de, Orta Doğu genelinde bazı durumları hesaplamak gerekiyor. İran sadece İran'ın sınırlarıyla ilgili bir devlet veya bir rejim değildir ama önemli olan halkın örgütlemesi, halkın rejime kafa tutmasıdır ve bu da 54 günlük süre zarfında olmuş bir durumdur. Şu anda korku orada ölmüş, korku artık aşılmıştır demek yerinde olacaktır. Şimdi bazı görüntüler gösterelim ki ne demek istediğimiz anlaşılsın. Bakın burası Merivan. Burası Merivan, Rohilat Kürdistan'ında orada katledilen bir protestocunun cenaze töreni. Şimdi Sine'den bir görüntüyü izleyeceğiz ki bir anmadır. Protestoya katılan bir gencin katledilmesi üzerine bir hafta geçmiş ve orada bir öğretmen ki onun yakını konuşuyor. Zand Karimi'nin.
کە دواڕۆژی ڕووناکمان پێ نیشان هات. زەوی باڵای بەرزە، شەهید باڵای بەقەد باڵای کوردستانە، شەهید باڵای بەقەد باڵای کوردستانە. کوردستان، کوردستان گۆڕستانی فاشیستانە.
کوردستان، کوردستان، گۆڕستانی فاشیستان. کوردستان، کوردستان.
Evet, burası Sine'ydi. Rohilat Kürdistan, yani İran sistemine göre Kürdistan eyaletinin başkenti. Onlar Sananca diyorlar.
Ki Jina Amini Sineyliydi ve özellikle Sine gerçekten bu 54 gün içerisinde hiç durmadı. Şu görüntülerde de gördüğünüz gibi yani çeşitli kesimler var. İşte orada yaşlılardan tutalım gençlerden kadınlara kadar herkes var ve Kürdistan faşistlere mezar olacak sloganını atıyorlar ki Rohilat'ta, İran'da bunu çıkıp böyle halka açık bir şekilde sokakta söylemek çok kolay değildi şimdiye kadar ama bundan sonra söyleniyor. Burası da Mahabat. Burası da Mahabat. Mahabat'ta halk sokakta. Şimdi Piranşar'da bir gencin bir köyde toprağa verildiğini gösteren bir fotoğraf var. Burada bir tenha bir köy ve bu genç 16 yaşında bir genç hiç protesto eylemlerinde olmamış ama sosyal medyasında işte Kürdistan Kürtlerin sadece dağları dostlarıdır türünde bir mesaj yazmış ve bu mesajdan dolayı katledilmiş. Yani köylerden büyük şehirlere kadar, Tahran'dan işte bütün İran kentlerine kadar, Rohilat kentlerine kadar çok muazzam gösteriler var, muazzam görüntüler var ama dediğim gibi internet orada olmadı ve sürekli kesildiği için çok şey gelmiyor. Yani böyle güçlü bir görüntü gelmiyor. Ben sadece örnek olsun diye birkaç tane paylaştım. Son durum bu şekildedir arkadaşlar. Şimdi PJAK Eş Başkanı Siyament Moini'nin açıklamalarına bakalım. Şimdi Siyament Moini bugün nereye konuştu? Hevlati Gazetesi'ne konuştu. Hevlati Gazetesi nerede yayın yapıyor? Güney Kürdistan'da yayın yapıyor ve Siyament Moini'nin kendisiyle bir röportaj gerçekleştirdiler. Röportajın başlığı da şudur: İran rejimi halkın iradesine teslim olmak zorundadır diyor Siyament Moini. Ve tabii çok önemli bazı bilgiler veriyor, değerlendirmelerde bulunuyor. PJAK'ın siyasetini anlamak ve İran'da durum nedir, ne değildir, nereye evrilebilir bunu anlamak açısından önemli bir şey, önemli bir röportaj Sorancadır. Yani mutlaka şu anda bu yayını izleyenler Soranca bilmediği için özetleyeyim. Şimdi Siyament Moini diyor ki amacımız diyor İran'da demokratik ve özgür bir toplumun oluşturulmasıdır diyor. Biz zaten diyor bu konuda daha önce defalarca yani sadece bu protestolar vesilesiyle de daha önce de bu konuda kendi perspektifimizi, vizyonumuzu anlattık. Çeşitli deklarasyonlar yayınladık. PJAK diyor, Partiye Jiyani Azadiya Kürdistan, Kürdistan Özgür Yaşam Partisi üzerine ne düşecekse, ne gerekiyorsa yapacak. Diyor ki diğer halklarla bu özellikle son 2 aylık süre zarfında diyor çok büyük, büyük bir ilişki geliştirdik. İşte hem diğer halkları temsil eden örgütlerle, yapılarla hem de halkın doğrudan kendisiyle, yani Kürtler olarak o halklarla, biraz önce söylemiştim İran'da bu 2 yıllık süre 2 aylık süre zarfında öne çıkan konulardan birisi budur. Ve diyor ki bir bayrak meselesi vardır. Biliyorsunuz PJAK geçenlerde bir karar aldı. Dedi ki Kürdistan'da, yani İran'da, Rohilat'ta Kürtler arası bir konferans olana kadar biz Mahabad Kürdistan Cumhuriyeti'nin bayrağını bayrak olarak kabul ediyoruz. Protestolarda bunun gösterilmesini istiyoruz demişti PJAK. Yani Kürtler bir araya geldiğinde yarın öbür gün Kürt partilerini, Kürtlerin tümünü temsil eden partiler, oluşumlar bir araya gelip başka bir karar alana dek PJAK Mahabad Kürdistan Cumhuriyeti'nin bayrağını dalgalandıracak. Bu karar alınmıştı. Şimdi diyor bazıları getirip diyor Güney Kürdistan yönetiminin bayrağını bunu da kıyaslıyorlar. Sanki biz onu reddetmişiz gibi, yani bu haksızlıktır. Bu ayrı bir şey. Yani o bayrak Güney Kürdistan Federal Irak Federal Kürdistan bayrağının bayrağıdır, resmi bayrağıdır. Biz Rojhilat'ta şu anda böyle bir karar aldık. Bu tür eleştirilere cevap veriyor. Diyor bize bu konuda haksızlık yapanlar var. Şimdi gazeteci Havlati muhabiri diyor ki Rojhilat'ta, yani İran Kürdistan'ında gücünüz var mı sorusu, yani gücünüz nedir? Yani askeri anlamda daha çok soruyor. Siyament Moini diyor ki ben bu soruya çok detaylı cevap vermek istemiyorum. Ancak diyor yani gerilla zaten halk savunma gücüdür ve ne zaman gerekirse devreye girer. Yani sorudan atıf gerilladır. Askeri anlamda gücünüz var mı diyor. Siyament Moini de diyor ki ben net, yani çok detaylı cevap vermek istiyorum ama diyor ki gerillanın misyonu zaten halkı korumadır ve ne zaman gerekirse devreye girecektir. Siyament Moini devamında diyor biz 2016 yılında bir proje sunmuştuk İran'ın bütün halklarına ilişkin ve işte o projenin ana sloganı demokratik ve özgür bir toplumdur. Sadece Kürtler için değil, İran'daki bütün halklar, inançlar, kesimler için demokratik bir sistemdir ve diyor biz toplum odaklı, demokratik, özgür bir sistem diyor. Biz onu istiyoruz. Yine askeri şeye ilişkin, duruma ilişkin sorular soruyor. Siyament Moini diyor bizim diyor Rojhilat'ta Kürdistan ordusu kurma çağrımız var. Bütün diğer Kürt partilerine bir araya gelelim. Orada sadece bizim değil Kürdistan ordusu olsun. Kürdistan ordusunu kuralım ve diyor biz bu konuda işte diğer Kürt partilerine çağrı yapıyoruz. Siyamend Moini devamında şeyi de söylüyor. Bu 54 günlük süre zarfında ortaya çıkan halk isyanını, protestoları da soruyor diyor. Orada yani bu protestoların muazzamlığından, büyüklüğünden tabii söz ediyor ama diyor bir koordinasyon yok. Bir koordinasyon, yani halkı böyle bu eylemleri koordine eden, öncülük eden bir koordinasyon yok diyor. Biz şimdi diğer kesimlerle, diğer örgütler, halklar, partilerle gerek yurt içinde ve yurt dışında böyle bir koordinasyonun oluşması için çabalıyoruz. Görüşmelerimiz var, müzakerelerimiz var diyor. Siyamend Moini'ye bir işte PJAK terör örgütü listesindedir türündeki propagandalara dair de bir soru soruluyor. Siyamend Moini diyor biz terör örgütleri listesinde değiliz. Ne Avrupa'nın ne Amerika'nın ve diyor biz hem Avrupa'da hem Amerika'da hem de dünyanın diğer yerlerinde açık açık toplantılarımızı yapıyoruz, örgütlemelerimizi yapıyoruz. Bu PJAK terör örgütleri listesindedir algısını diyor İran, MİT ve KDP istihbaratı Parastın yapıyorlar bu propagandayı. Halbuki diyor öyle bir şey yok. Diyor aynı zamanda MİT ve Parastın sanki biz İran rejimiyle birlikte hareket ediyoruz gibi propagandalar da yapıyorlar diyor. Bunu reddediyoruz diyor. Halk zaten bunu biliyor. Şimdi Siyamend Moini'ye Jin Jiyan Azadi sloganı soruluyor ki Jin Jiyan Azadi Rojhilat'tan İran'a, İran'dan Orta Doğu ve bütün dünyaya yayılmış ve bu sloganın işte Abdullah Öcalan'ın sloganı olduğunu söylüyor gazeteci. Bu konuya dair ne söylüyor? Siyamend Moini diyor ki diyor Jin Jiyan Azadi zaten diyor bir slogan değil bir yaşam felsefesidir ve diyor bizim daha önce 2016'da ve devamında açıkladığımız proje, deklarasyonlar İran'ın tümüne dair demokratik toplum, özgür toplum perspektifimiz zaten diyor Öcalan'ın felsefesinden kaynağını alıyor. Dolayısıyla diyor biz Öcalan'ın felsefesini esas alarak hem Rojhilat'ta ve İran'da örgütleniyoruz. Bu da zaten gizli bir şey değil. Bunu defalarca söylüyoruz ve orada tabii biraz önce bahsettiğimiz tekrar Kürtler arası ilişkilere dair de soruya Siyamend Moini geçenlerde Komala Başkanı'yla İbrahim Alizade ile yaptığı görüşmeyi söylüyor. İbrahim Alizade ile bir anlaşmaya vardıklarını ve işte hem siyasi hem askeri anlamda bir koordinasyon ve birliktelik sağlama konusunda yani bir konsensusa vardıklarını belirtiyor. Diğer partilere dair de şöyle bir cevap veriyor. Diyor ki yani işte diğer partiler zaten aşbetal yapmışlardı. Yani eve gidelim şeyi paydos moduna girmişlerdi bazı partiler. Özellikle KDP'ye bağlı partiler. Siyamend Moini diyor ki bizim tutumumuz ve çağrımız belli. Onların tutumu muğlak. Biz netiz. Çağrımızı yapıyoruz. Ortak hareket edelim. Ortak Kürdistan ordusu kuralım. Ortak bir koordinasyon sağlayalım diyor Siyamend Moini. Şimdi Tabii röportaj uzundur. Dediğim gibi sadece ben birkaç bölümü sizinle paylaşmaya çalıştım. Orada bazı şeyler işte Siyament Moini diyor ki biz diyor yani bu orada gerilla gücünüz var mı yok mu sorusuna Siyament Moini diyor biz zaten diyor gerilla ne zaman devreye girerse gerekirse devreye girer, halk savunma gücüdür zaten diyor ama diyor biz zaten Rohilat'ta örgütleniyoruz, komitelerimiz var, yeni değil bu örgütleme çalışmaları, yerel inisiyatiflerimiz var, komitelerimiz var ve orada biz zaten böyle bir zamana hazırlığı yapmıştık, hazırız şeklinde bir cevap veriyor. Siyament Moini'nin açıklamaları bu yönlü. Arkadaşlar dediğim gibi İran'da isyan, halk isyanı 54 günü geride bıraktı. Geri adım atmak yok. Halk her gün daha fazla sokaklara çıkıyor ve bu eylemlerin, bu protestonun önümüzdeki zamanlarda da giderek dalga dalga yayılacağını işte görebiliriz, göreceğiz mutlaka ve İran'da bu halk isyanı, halk hareketliliği tabii ki partiler, örgütler üzerine de etkisini sürdürecektir. İran artık eskisi gibi olmayacaktır diyoruz. Şimdilik bu kadar. İyi akşamlar.